C H P'nin Ankara birinci Bölge dördüncü sıradan aday gösterdiği Deva Partili Sadullah Ergin parti tabanında tepkilere neden oldu. Bir grup partinin C H P'ye oy vermeyeceği iddia edilirken C H P'nin Çankaya'da tarihinin en düşük oyu alacağı öne sürüldü.
Yedili koalisyonda kriz bitmek bilmiyor. Milletvekili aday listeleri pazar günü Y S K'ya teslim edildi. Deva Partili Sadullah Ergin ise C H P'den Ankara birinci Bölge dördüncü sıradan aday gösterildi. Sadullah Ergin'in adaylığı C H P tabanında adeta depreme neden oldu. C H P'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci İsmail Dükel, Sadullah Ergin krizini değerlendirdi. C H P'nin Çankaya'da tarihinin en düşük oyu alacağını öne sürdü.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya bölgesinde tarihinin en düşük oyunu alacaktır.
Eski Devlet Bakanı Masum Türker de İsmail Dükel'in açıklamalarına atıf yaptı. C H P'li bir ekibin partiye oy vermeyeceklerini duyuracağını söyledi.
Biraz evvel Yaşar Okuyan aradı. Şu anda sekiz dokuz kişi bir araya toplanmışlar. Yarın bir grup belki de açıklama yapacaklar.
Bir transfer teklifi.
Bu nedenle de neden bu bölgelerde C H P'ye oy vermeyeceklerini açıklayacaklar.
Öte yandan Sadullah Ergin'in aday gösterilmesi Kılıçdaroğlu'nun iki bin ondaki ifadelerini akıllara getirdi. Kılıçdaroğlu Ergin hakkında "Sen uygar bir toplumda Adalet Bakanı değil milletvekili olamazsın" ifadelerini kullanmıştı.
Dördüncü yargı paketi bildiğiniz gibi.
iki bin on dört yılında da benzer ifadeler kullanan Kılıçdaroğlu, Ergin'in aday gösterilmesiyle adeta kendisiyle çelişti. Kılıçdaroğlu'nun bu tutumuna hem kendi tabanı hem de farklı çevrelerden büyük tepki geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.